Altınordu Belediye Başkanı olduğumuzda Altınordu'lu hemşehrilerimizden hiçbir şeyi gizlemeyeceğimizi, saklamayacağımızı, katılımcı, şeffaf, hesap verebilir bir anlayışla beraber de Altınordu'yu hep beraber yöneteceğimizi ifade etmiştik. 5 Nisan'da belediyemize geldik. 5 Nisan'dan sonraki yaptığımız bütün araştırmalarla beraber de Altınordu Belediye'mizin ne kadar borcu olduğunu da hemşehrilerimizin huzurunda açıklıyoruz. Bugün itibariyle belediyemizin arkada gördüğünüz gibi 787 milyon 920 bin TL borcu var. Hem kredi hem de piyasa borçlu olarak da buradaki ayrıntılı bir şekilde paylaşmış olduk. Paylaşmamızın amacı aslına baktığınız zaman Altınordu'muzda 5 yıldır borç ödendiği, Beytülmal söylemleriyle ve Altınordu Belediyesi'nin hiç kimseye borcu olmadığı ile ilgili hem seçim döneminde hem de öncesinde çok ciddi bir propaganda yapılmıştı. Bu propagandanın aslında işinin boş olduğunu, belediyenin kasasının boş olduğunu üzülerek maalesef biz de şaşkınlıkla öğrendik. Açıkçası 5 yıldır yürütülen özellikle de bu kampanya sürecinde biz de Altınordu Belediyesi'nin herhangi bir borcu olduğunu düşünmüyorduk. Çünkü bu algıya biz de inanmıştık. Ve bu sürecin içerisinde de Altınordu'lu hemşehrilerimizden gizleyeceğimiz, saklayacağımız hiçbir şey olmayacak. Enkaz edebiyatı yapmak için bunu paylaşmıyoruz. Ancak Altınordu'daki, Ordu'daki bu yanlış algıyı insanların bilmeye ihtiyacı var. Ama en kısa sürede de bu mali disiplinle beraber tabloyu düzelteceğiz ve üreten, herkese hizmet eden, herkesi kucaklayan bir belediyecilik anlayışımızla beraber de gayretle çalışmaya devam edeceğiz. Herkes müsterih olsun. Bu işin üstesinden gelecek. Enerjimiz de var, sinerjimiz de var, heyecanımız da var. Canla, başla, gayretle çalışmaya devam edeceğiz.